14 Şubat. Çok duygusal bir gün ama maalesef biliyorum ki çoğumuzun sevgilisi yok. Ama üzülmeyin. Turgut Ekim ayağınıza geldi. Kiralık sevgili hizmetiyle 14 Şubat'ınızı tamamen eğlenceli bir güne dönüştürebilirsiniz. Hayır, yanlış duymadınız. Kiralık sevgili hizmetinden bahsediyoruz. Kiralık sevgili ne mi yapar? 14 Şubat gününüzü sevgilisiz geçirmemeniz için size kiralık bir sevgili hediye ediyoruz. Kiralık sevgilinizle sinemaya gidebilir, onunla yemek yiyebilir, güzel bir gün geçirebilirsiniz. Hatta ona çiçek dahi alabilirsiniz. Bu hizmeti sizin için ayağınıza getirdik. Keşke gerçekten böyle bir hizmet olsaydı ama maalesef yok. Böyle bir hizmet olsaydı siz bu videoyu izlemek yerine belki sevgilinizle çok güzel bir akşam yemeği yiyor olurdunuz. Veya belki bir sinema filmindeydiniz ve şu anda sevgilinizin elini tutmuş böyle Mısır'a aynı anda elinizi uzatmaya çalışıyor olabilirdiniz. Ama böyle bir hizmet yok. Belki ona böyle binlerce gül hediye almış olmak isterdiniz ama böyle bir hizmet maalesef bulunmamakta. Biz de böyle bir hizmet olsaydı acaba buna insanlar ne tepki verirdi diye telefonla onları arayacağız. Tanıdığımız veya tanımadığımız insanları arayacağız ve kiralık sevgili hizmetinden bahsedeceğiz. Bakalım bakalım yalnız insanlar buna veya sevgilisi olan insanlar buna ne tepki verecek?
Efendim?
Alo, merhaba.
Merhaba.
Ben SAP şirketinden arıyorum. Bir anket için size ulaşmış bulunmaktayız. Sevgiliniz, eşiniz veya kız arkadaşınız var mı efendim?
Yok, teşekkür ediyorum.
Biz kiralık hizmet sunuyoruz. Kiralık sevgili hizmete. İsterseniz sizler için 14 Şubat'ınızı renklendirmek amacıyla sinemaya gidebileceğiniz,
O nasıl bir şey yok. Teşekkür ederim başkan. Teşekkürler.
14 Şubat'ınızı gerçekten renklendirebilirsiniz. Sinemaya gidebilirsiniz. Ona çiçekler alabilir ve bir akşam yemeği yiyebilirsiniz.
Arkadaşım 2000 tane erkeğin içinde yapıyorum zaten şu anda ben onu, gerek yok. Teşekkür ederim.
2000 tane erkeğin içinde mi yatıyorsunuz?
Aynen.
Nasıl yani?
Şu an öyle bir şey yok yani. Yapabileceğim, kurabileceğim ortam yok. Anlatabildim mi? Gerek yok. Teşekkürler.
Ama 14 Şubat'ta yalnız kalmasaydınız siz daha mutlu olmaz mıydınız beyefendi? İzin alamaz mısınız peki?
İmkanım yok. Teşekkür ederim.
Peki.
Kolay gelsin.
Peki, kolay. Şimdi üniversiteden bir arkadaşımı arayacağım. Telefon numaram değişik olduğu için beni tanımıyorlar.
Efendim?
Ersin Bey'le mi görüşüyorum acaba?
Evet, buyurun.
Ben bir anket şirketinden arıyorum da sevgiliniz, kız arkadaşınız veya eşiniz var mı beyefendi?
Ne yazık ki.
İşte biz gününüzü değerlendirmek için size kiralık sevgili hizmeti sunmak istiyoruz. İlgilenir misiniz acaba?
Hangi şehirde?
Türkiye'nin herhangi bir şehrinde olabilir. Şu an neredesiniz?
Şu anda Ankara'dayım.
Şimdi gün içinde 14 Şubat olduğu için gününüzü değerlendirmek amacıyla size bu hizmeti sunuyoruz. Bu hizmetten yararlanmak ister misiniz?
Peki bunun karşılığında benim ödemem gereken bedel ne olacak?
Yani o önemli olan bedel değil beyefendi. Önemli olan bedel değil. Şu an yanlış düşünüyorsunuz. Önemli olan parası değil. Önemli olan 14 Şubat'ta yalnız geçirmemeniz. Yani bugün sizin için çok önemli olmalı bence.
Yani yalnız olduğum için aslında önemli.
Temas olmayacak. Sadece yemek yiyebilirsiniz, sinemaya gidebilirsiniz. El ele tutuşmak vesaire yasak.
Çiçek alabilirsiniz kız arkadaşınıza. Bu şekilde gününüzü değerlendirmenizi, ailenize tanıştırabilirsiniz bu benim kız arkadaşım diye. Kesinlikle pot kırılmayacaktır, emin olabilirsiniz. Fotoğraf paylaşabilirsiniz bir günlüğüne ama. Bir gün sonra tekrardan değişecek sözleşme bittiğinde sosyal medyadan silmeniz gerekecek. Böyle bir hizmet sunuyoruz biz. İlgilenir miydiniz acaba?
Alo.
Alo merhaba, Nedim Bey'le mi görüşüyorum?
Evet buyurun.
Biz bir anket şirketinden arıyoruz da sevgiliniz, kız arkadaşınız veya eşiniz var mı efendim?
Yok teşekkür ederim sağ olun.
Biz 14 Şubat'ınızı değerlendirmek amacıyla sevgili kiralıyoruz. İlgilenir misiniz?
<laughs> Kimsin sen ya?
Efendim?
Kimsiniz siz ya?
Biz bir SAP şirketinden arıyoruz beyefendi. SAP şirketimizin adı ve 14 Şubat'ınızı değerlendirmek amacıyla sinemaya gidebileceğiniz, çiçekler alabileceğiniz ve akşam yemeği yiyebileceğiniz sevgililer kiralıyoruz. İlgilenir miydiniz?
Oğlum Turgut sen misin lan?
Efendim?
Turgut sen misin?
Turgut kim beyefendi?
Oğlum kimsin ya? Kapatacağım şimdi hadi söyle de.
Beyefendi biz sevgili kiralama şirketinden arıyoruz. Benim ismim Buğra.
Ya hadi tamam hadi kimsen söyle de hadi kapatacağım yoksa. Tekrar arama diye söylüyorum.
İlgilenmiyor musunuz beyefendi?
Yok sağ ol kardeşim benim sağ ol.
Tamam. Nedim?
<laughs> Alo.
Turgut.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Nereden tanıdın? Nereden tanıdın lan?
Ne bileyim abi sesini tanıdım ya.
Efendim?
Ziya Bey'le mi görüşüyorum efendim?
Buyurun.
Biz bir anket şirketinden arıyoruz da sevgiliniz, kız arkadaşınız ve eşiniz var mıydı?
Nasıl yani?
Şu anda mevcut bir sevgiliniz, kız arkadaşınız ve eşiniz var mı efendim?
Nereden arıyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Biz bir anket şirketinden arıyoruz. Bugün 14 Şubat efendim ve sevgilisi olmayanlar için sevgili kiralama hizmeti sunuyoruz bir günlüğüne.
Oo, en sevdiğim.
Evet, bu kiralık sevgilinizle bir gün boyunca sinemaya gidebilirsiniz. Ona çiçekler alabilirsiniz, yemeğe gidebilirsiniz. Güzel bir gün geçirebilirsiniz efendim.
Hmm. Ya işten başımı kaldıracak vaktim yok ya. Teşekkür ederim.
Ama bugün çok güzel bir gün ve çok özel bir gün.
Ha, akşam batağa gideceğim ben aynen.
Efendim?
Akşam batağa gideceğim ben. Güzel bir gün.
Batağa mı gideceksiniz?
Evet.
Beyefendi siz böyle zaten batağa doğru sürükleniyorsunuz yani.
Bunu da nereden çıkardın?
Beyefendi ben size güzel bir gün geçirmeniz için aradım. Sizi bu yüzden aradım. Ama siz batağa gideceğim diyorsunuz.
Evet. Oyun oynayarak güzel bir vakit geçireceğim işte.
Ama bugün 14 Şubat ve belki görebileceğiniz en son 14 Şubat bile olabilir. Belki seneye öleceksiniz.
Belki bir dakika sonra sen öleceksin o telefonun başında.
Beyefendi siz beni çok yanlış anladınız. Ben size diyorum ki güzel bir gün geçirebilirsiniz.
Yok hayır, teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Erkeklerden mi hoşlanıyorsunuz, kızlardan mı hoşlanıyorsunuz?
Kızlardan tabii ki de.
Kızlardan hoşlanıyorsanız elimizde maalesef kız kalmadı. Erkeklerden hoşlanıyorsanız
Olmadı bu işte. Neyse. Eyvallah kardeşim.
Düşünüyorsanız biz size, ya ben dahi gelebilirim.
Ya siye ya, Allah Allah.
<laughs> Ya.
Allah'ım ya Rabbim diyorum, ne oluyor ya, manyak bak.
Tanıdın mı?
Hayır tabii ki de.
<laughs> Hadi gel seninle birlikte geçmişe gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Yaklaşık 6 sene 7 sene önce. Belki de düşündüm 8 sene de olabilir.
Evet.
Nerede okuyordun?
Nerede okuyordum? 8 sene önce lisede mi oluyor?
Evet.
Ha, Ramazan Atıl'da.
Evet, şimdi Ramazan Atıl'da düşünüyoruz, düşünüyoruz. Sesimin benzediği kim var Ramazan Atıl'da?
Bilmiyorum, sesten çıkartamam ya.
Kulaklarım bu kadar mı yeteneksiz ya?
Aynen.
Düşünüyorum.
Deforme oldu. Turgut Ekim.
Evet, doğru bildin.
Kim ya?
Doğru bildin, doğru bildin.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Oğlum işin gücün yok mu senin lan?
<laughs> İşim gücüm bu işte oğlum, sana şaka yapıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Alo.
Alo merhaba, Hakan Bey'le mi görüşüyorum acaba?
Vay Turgut.
Lan nereden tanıdı? <laughs> Son olarak küçüklük arkadaşım var bir tane, onu arayacağım. Tanır mı bilmiyorum. Sesimi değiştirmem lazım. Alo.
Alo.
Mustafa Bey'le mi görüşüyorum acaba?
Siz kimsiniz?
Biz bir anket için aramıştık da Mustafa Bey size 14 Şubat için. Sevgiliniz, kız arkadaşınız veya eşiniz var mıydı efendim?
Şu an müsait değilim. Sonra görüşelim mi?
Mustafa Bey, 14 Şubat'a özel sevgili kiralama hizmetimiz bulunmakta. Bundan yararlanmak ister misiniz?
Siz ben tanıyorum seni. Sen kesin beni işletiyorsun. Ben kapatayım. Birazdan arayacağım seni ben. Tamam hadi.
Yok efendim, beni tanıyor musunuz? Alo, açman lazım. Mustafa Bey.
Oğlum kimsin lan sen?
Beni dinlerseniz çok memnun olacağım Mustafa Bey.
La dinlemiyorum, dinlemiyorum. Kimsin? Adını ver hadi, adını ver.
Efendim bizim sevgili kiralama hizmetimiz var. Ben SAP şirketinden arıyorum sizi.
Ya kendine kirala o zaman, tamam mı? Hadi ben kapatıyorum.
14 Şubat'ı çok güzel geçirebilirsiniz efendim.
Hadi.
Lütfen dinlerseniz memnun olurum.
Bak ağzımı bozduracaksın. Hadi kapatıyorum. Tamam mı? Hadi.
Mustafa Bey, şu an neredesiniz? Kars'ta mısınız beyefendi?
Ya siktir git.
<laughs> Çok yakın bir arkadaşım Kadir. Sesimi çok iyi tanır. Başka bir telefondan arıyorum. Tanımaması için sesimi değiştireceğim.
Efendim?
Alo merhaba. Kadir Bey'le mi görüşüyoruz efendim?
Buyurun, kimle görüşüyorum?
Biz bir anket için aramıştık da sizi Kadir Bey. Sevgiliniz var mı acaba şu anda? Eşiniz, sevgiliniz.
Anket ne üzerine acaba?
Anket sevgiliniz veya kız arkadaşınız veya eşiniz var mı beyefendi? Ondan sonra size konuyu açacağım efendim.
Yok şu an.
Yok şu an. Bizim bir şirketimiz var efendim. İsmi SAP, SAP. 14 Şubat'ta SAP kalmamanız için, siz de bizim gibi SAP kalmamanız için kiralık sevgililerimiz de var efendim. İlgilenir miydiniz? Öncelikle nerede ikamet ediyorsunuz? Bizim aradığımıza göre şu anda ya İstanbul'dasınız ya Adana'da. O arada bir yerde.
İstanbul Tuzla.
Evet, demiştim zaten size daha önce de. Paketimiz var. Öncelikle sinemaya gidebilirsiniz kiralık sevgilinizle efendim. Ona çiçekler alabilirsiniz veya akşam yemeği yiyebilirsiniz. Güzel bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Fakat paket dahilinde sözleşmeyle sabittir. Kesinlikle el teması kurmak, fazla yakınlaşmak yasaktır efendim. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Erkeklerden mi hoşlanıyorsunuz, kızlardan mı hoşlanıyorsunuz efendim?
Ha, güzel soru. Yani şu an bilemiyorum. Kafam çok boş. Hani nefes alsın yeter modundayım.
Beyefendi biz değiliz yalnız karıştırdınız sizi. Lütfen sizi ciddiyete davet ediyorum. Biz ailenize tanıştırabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz bir 14 Şubat'ınızı güzel geçirmek için size bir teklif sunuyoruz.
Evet. Evet değil mi? Hani tüm sülaleyle tanıştırayım erkek arkadaşım diye. Sonra mirastan ben. Hani aile konseyi öldürürüm artık beni. Ne yap?
Kadir. Tanıdın mı beni?
Kimsin lan sen?
<laughs> Tanımadın mı? Oğlum o kaç yıllık arkadaşını nasıl tanıma?
Turgut sen misin?
Benim. <laughs> Oğlum sen olayı çok yanlış anladın ya. Hani biliyoruz sende bir sapıklık var küçüklükten beri <laughs> ama sen olayı tamamen yanlış anladın yani. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. <laughs> Gördüğünüz gibi kiralık sevgililerimize pek fazla rağbet yok. Küfürler yedik bu videoda. Başımıza neler neler <laughs> geldi. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.